Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 38 yaşındaki ünlü şarkıcı Hadise hem kariyeri hem de özel hayatıyla adından söz ettiriyor. Hadise 2003 yılında Belçika'da düzenlenen Popstar yarışması Idol'e katılarak adını geniş kitlelere duyurmuş ve 2 yıl sonra 2005'te Stir Me Up şarkısıyla Türkiye'de tanınmaya başlamıştı. Bu süreçten sonra Murat Açıkgöz, ablası Hülya Açıkgöz'le Hadise'nin mali işler ve yatırımlardan sorumlu kişiler olarak görev yapmaya başladı. Hadise'nin küçük kardeşi Derya Açıkgöz ise Hadise'nin modacısı, stil ve imaj danışmanı olarak görev almaya başladı. Ancak 2010'lu yılların başlarında giderek büyük bir aile şirketi haline gelen Açıkgöz kardeşler daha sonra mali anlaşmazlıklar nedeniyle yollarını ayırmak zorunda kaldı. Ünlü sanatçı basına yansıyan anlaşmazlık haberlerini ablası Hülya, kardeşleri Derya ve Murat'ı sosyal medyada takipten çıkartarak doğrulamıştı. Daha sonra kardeşleriyle arasındaki buzları eritmişti. Ünlü şarkıcı şimdi ise erkek kardeşi Murat Açıkgöz'le adından söz ettirdi. Hadise'nin kız kardeşi Derya Açıkgöz ve ablası Hülya Açıkgöz'ü herkes tanıyor. Hadise'nin erkek kardeşini görenler şaşkınlıklarını gizleyemedi. İkilinin benzerlikleri dikkat çekerken Hadise'nin erkek versiyonu hık demiş burnundan düşmüş yorumları yapıldı. İşte Hadise'nin gözlerden uzak yaşayan kardeşi Murat Açıkgöz. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.